Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Alperen Gençler. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın içinde Minecraft TikTok videolarını izleyeceğiz. Yanımda bugün <laughs> Keltoş Sakar'la bir de dün saçını kel <laughs> Fakire baksana.
Yo, ben kel değilim. Bakın. Bakın saçlarıma.
Çıkarsana bir kafandakini.
Yo.
Lütfen çıkar. Beni seviyorsun. <laughs> Canlar dostlar, video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz gibi Minecraft'ın içerisinde Sakar'la ve Fakir'le TikTok videolarını izleyeceğiz. İlk defa böyle bir şey yapıyorum. Bu yüzden bu videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Başlatayım mı?
500 bin aboneye çok az kaldı. Destekleyen herkese teşekkür ederim. Bir günde 10 bin like istedik, attınız. 15 bin like de atın. Bu videonun ikincisi gelsin istiyorsanız ama. Değil mi?
Başlatayım mı?
Dur dur, daha değil, daha değil. Şimdi siz TikTok videolarını izlediniz mi daha önce? Sakar'la Fakir.
Yo.
Evet. Sakar'la Fakir hiç izlemedi.
Hayır.
Şu an Sakar'la Fakir gerçekten ilk defa görüyor. Ama ben arkadaşlar daha önce videosunu çektim, biliyorum. Ama videonun içindekileri bilmiyorum. Bu farklı video çünkü. İsterseniz başlayalım ama ondan önce kafamın üzerinde Instagram'la TikTok'umuz var. Bir de eğlence kanalını açıklama kısmına koydum. Orası artı 12 yaş için. Başlayalım. O zaman let's go. F1'e basalım şöyle.
Let's go.
Evet, ne yapıyor adam? Üf.
Oha, dropper yaptı.
Nasıl izliyorlar bak bak. Bu adam ne yapıyor, hadi bilin bakalım. Bu adam ne yapıyor?
Aa, ben bunu yapmıştım.
Bayrak.
Ben bunu yapmıştım.
Bayrak. Bayrak.
Güzel. White banner. Bak şeye benzedi. Kore bayrağı mıydı ya? Böyle bir şeydi galiba.
Galiba.
Sen nereden biliyorsun Sakar?
Bilmiyorum ki.
Sakar 7 yaşındasın. Nasıl biliyorsun?
Ben yaptıydım.
Bu ne yapıyor?
Bu ne?
Bu yatak yapıyor herhalde.
Dur bakayım, güzel olursa biz de yapalım. Dur dur dur. Hadi canım. Oha. Oha fakir. Fakir bunu yapak la ikimiz. Fakirle yaparız bunu.
Dur bakayım, ben daha anlamadım, dur.
<laughs> Anlamadın mı? <laughs> O kel kafanla zor anlarsın.
Oha, yorgan da yaptı.
Yorgan da yaptı gerçekten. Oha. Yanına şey yaptı bak bak. Mumluk yaptı. Abi adam neler yaptı.
Bana da yapın, bana da yapın. Bana da yapın.
Bunu kaydedelim. Bunu video like atın, yapacağız.
1,
Sözüm olsun size.
Bu ne?
2,
Bunu nasıl yapıyor?
Bye bye.
3, son geliyor.
Hop. Boom.
4.
Fakir senin gözlerin çok kolay yapımı, o zaman yaparsın Sakarcığım.
Çok kolay yapımı.
<laughs> Bu neymiş arkadaşlar bakalım.
Evet.
Bu arada sesim yeni kalktığım için böyle sizlere video yetiştirmeye çalışıyorum her gün. Kolay değil. Like atın.
Ne yapıyor bu?
Ne oldu?
Ne oldu? Ne bu şimdi?
Ben 0 veriyorum.
Ben de.
Ben de.
Bu ne? Aa şey mi acaba? Dur dur dur, ne yapıyor la bu?
Mutfak.
Ama game mode'dan yapıyor ha.
Ama bak modsuz, modsuz.
Modsuz yapıyor evet. Ama böyle şey duruyor. Oo tezgah yaptı, tezgah.
Değişik duruyor.
Ay.
Mutfak tezgahı yaptı. Ya bunu fakir de yapar. Bu çok kolay.
He. Bu herkes yapar.
Hızlan bakayım.
Dönüyor. Aynı Aa ben o güzel.
Keşke biraz daha hızlı gitseymiş.
Fakir başın dönüyor mu?
Dur. Dönüyor mu? Eh.
Nasıl izliyorlar? <laughs> Güzel ama ya arkadaşlar, umarım sizler de beğeniyorsunuzdur. Videonun içerisinde video Inception bilenler vardır.
Oha bu çok iyi.
Güzel oluyor. Onu ben tam göremedim ama neyse.
Oha.
Bu ne? <clears throat> Merdiven koydu.
Vallahi bilmiyorum.
Bir dakika dur dur dur. Hadi. Hadi. İki Ranza yapacak değil mi?
Rampa yapıyor.
Oha.
<laughs> Sakar'ın şaşırması çok iyi değil. Oha diyor ya. Bu arada arkadaşlar oha filan da kelimesini sevmeyenler var aranızda. Oha bir şaşırma kelimesidir. Oha'ya bile dislike atanlar varmış aranızda. Öyle şeyler yapıyor musunuz gerçekten?
Güzel yaptı ya.
Yapıyorsanız yanlış, haberiniz olsun. Şu an tepki veriyoruz.
Ranza yaptı.
O Ranza'yı bu arada beğendim. Sakar bir şey diyeceğim sana.
Bunu ben de yapmıştım.
Ha.
Bunu ben de yaptım.
Fakir bunu sen de mi yaptın?
Ha evet, hatta tek blok videosu. 5 saniyede bir item geliyor ya. O videoda yaptım.
Güzelmiş ha. Bak bak altına kamp yaktı. Sanki fırını şömine mi yaptı o adam?
Aha. Uy, şömine yaptı.
Ha yo no. Şey yaptı, şey difriz yaptı. Difriz miydi onun ismi ya? Havayı çekiyordu ya.
Hayır hayır. Davlumbaz diyorsun ama onu yapmadı.
Sen davlumbazı nereden biliyorsun la? Geç abi.
Oo, ben iş adamıyım.
İş adamı davlumbazı nasıl bilir fakir? Saçmalama. <laughs> Bu ne yapıyor kanka?
Ne bileyim?
Aa bu pencere yapacak galiba. Bu bas. Dur lan ne yaptı o?
Perde mi yapıyor?
Bu bildiğin pencere yaptı.
Hiçbir fikrim yok.
<laughs>
Bu bildi.
Bence perde yapıyor.
Şu an bir şey yapıyor ama I don't know.
Perde.
<laughs> Bir şey yapıyor ama ne yaptığını bilmiyoruz arkadaşlar. Oha! Lan reklam girdi.
Aa, reklam girdi.
Allah!
Lan lan ne oluyor? Lan telif telif.
Minecraft'ın reklamı. Dur dur dur. Minecraft'ın reklamını yapıyor. Ya adam yumruk.
İyiymiş.
<laughs> Neyse. Devam devam devam. O akşam olmuş ha. Arkadaşlar bakın akşam oldu. Akşam.
Oha.
Perde yaptı bak dedim size.
Ben 10 üzerinden 11 veriyorum. Çünkü 11 onun üzerindedir.
Ben 10 üzerinden 2 veriyorum. Aa bu şey, bunu ben de, bu şey, mod.
Abi bu güzel bir şey olacak galiba.
Mod.
Memo da adam kendisi yapmış. Uy, ne bu?
Arkasını görmedin mi? Mod.
No no no, bu hile, bu hile. Fakir bu hile kanka.
Ya.
Oo bu şey değil mi lan, Hızlı Öfkeli'de oynayan? İsmini biliyordum adamın, unuttum ya. Neyse ona buradan selamlar.
Ama çok iyi.
Bak o da kaslı, görüyor musun? Spor yapmayı unutmayın. Ben spor yapıyorum, Instagram'a atıyorum.
Aynı benim gibi.
Bana diyorsunuz abi hava atıyorsun, atarım. Siz de atın.
Fakir, ben sana artık kel diyeceğim, sen de kelsin.
Yo, ben bir bulup saçımı çıkaracağım.
Kel fakir. <laughs> Yorumlara Minecraft TikTok yazan.
Oha ben onu bilmiyordum.
Bir dakika. Yorumlara Minecraft TikTok yazan ilk 250 kişiye kalp atacağım. Haricini atmayacağım. Hızlı olan kazanır.
Bu ne yapıyor?
Masanın üstüne kitap koyduk oğlum, görmedin mi?
Görüyor musun masanın üstüne kitap koydun da ne yapıyor diyorum işte. <laughs> Sorusu.
Kitaplık yapıyor galiba. Çalışma yeri yapıyor.
Oo.
Çalışma yeri.
Ye. Harbiden lan. Güzel yaptı ama. Aa
Çalışma masası yaptı.
Tabii lan.
vallahi güzel oldu.
Vallahi çok iyi yaptı ha.
Arkadaşlar bakın bunları ezberleyin. Ev yapıyorsanız Minecraft'ta bir şey yapıyorsanız bunlar kolay şeyler ve güzel şeyler. Bence bunları kullanın sizler de. Ben buna puan verdim.
Bir tane abi bak şu koltuk bile çok güzel duruyor.
Evet. Sanki burayı bir kütüphanelik çekmece falan yaptı.
Sana bir şey diyeyim mi? Ben bunu yaparım. <laughs>
Tamam lan, bu videoya like atın arkadaşlar. Sakar bunu yapacakmış. Bakalım yapabilecek mi?
Çok kolay.
Ha bu arada yapmamızı istediğiniz şeyleri yorumlara yazmayı unutmayın. Diğer videoda onu yapabiliriz.
Aynen öyle. Bir de kafamın üstünde
Ben mesela şu slime'ı nasıl yapıldığını bilmiyorum.
Oha.
işte.
Anladım ben bunu ne yaptığını. Oha.
Falan.
Ne yaptı?
İzle.
Bu ne yapıyor sen? Aa reklam geliyor. 4 2
Reklam geliyor.
Evet.
1. Koş koş koş. Reklamı söylemeyelim. Hop reklamı geçelim. Arkadaşlar bu arada akşam olmuş ha. Neyse premium yok burada. Normalde telefonumda benim premium var. YouTube premium burada yok ama fakiriz işte. YouTuber'lar zengin diyorlar da yok değiliz.
Aa bak gördün mü, parkur yaptı.
Çok iyi durdu.
Oha! Oha vallahi bunu kaydet, bunu kaydet, bunu yapacağız.
Abi biz eve böyle çıkmamız yok mu?
Bu kolay kolay.
Bir tane ev yapsak, ikinci katına böyle çıkılsa mükemmel olmaz mıydı ya?
Abi bizim bir ağaç evimiz vardı bir ara. Keşke ona yapsaydık.
Evet. Ağaç evimiz vardı. Minecraft serileri takip eden izleyiciler bilir arkadaşlar. Eski Bay Doktor tayfası bilir. Onlara...
Bu ne yaptı?
Lan nasıl bunu beyaz ya? Oha bir dakika bir dakika. Neyse geçti artık. Anladınız siz.
Burada yer almak zor.
<laughs>
Yalnız benim yaptığım evler daha güzel bence. Ben şey yapmıştım.
Evet.
Neydi lan onu?
Sakar'ın yaptığı evler gerçekten güzel arkadaşlar. Eğer ilk defa izliyorsanız bizi ve hani Minecraft'ta evleri falan seviyorsanız yapıları bizim videolarda Sakar çoğunlukla yapıyor. Ben de onu izletiyorum size.
Ben şey
Ya bu ne yaptı?
Bayağı güzel.
yapmıştım en son.
İzleyin.
Bizim bir tane serimiz vardı. 3,5 saat uğraşmıştım eve.
Evet 3,5 saat.
Oha zil yaptı.
Bu ne yaptı?
Zil.
Nasıl zil? Çan mı yaptı acaba?
Çan aynen çan işte.
Evet çan. Bu şey değil mi hani filmlerde var böyle eline sopa alıyorlar, vuruyorlar böyle çan çalıyor,
Yok
Aynen
ben
herkese ses gidiyor.
aynen.
bunu yapmam ya. Gereksiz bir şey. Yapmam bunu ben.
Genellikle dağın tepesinde oluyor bunlar.
Yo bir kale girişi bile yapabilirsin bundan. Çok güzel durdu. Ben 10 üzerinden 8 veriyorum.
Abi Çin'de olan çanlara benzemiyor mu?
Evet Çinler hatta neyse ismini söylemeyelim.
Abiş güzel ama gereksiz.
Niye gereksiz? Bence güzel.
Bu ne yapıyor?
Yapıp ne yapacağız ki ona tıklayıp?
Güzel duruyor.
Güzel duruyor ama gereksiz işte. Oha!
Aa bak bu da kız güzelmiş.
Aa, mat mat.
Ne dedi?
Kız bir. Neyse. Ne? Ben bekar bir erkeğim, olabilir Allah Allah. <laughs> Bu ne? Aa! <laughs> Trolledi lan bizi. Trollendik ya. Ne yazıyor onda?
Abi bence bunu modda nasıl yapıyor ki?
Demonstrate. Bunun uygulaması var arkadaşlar. Telefonda reklam geliyor.
Reklam geliyor. Reklam geliyor.
Allah dur kapatayım kapatayım.
Kapat.
Kapat. Ban yiyeceğim.
Kapat kapat. Lan karı.
Aa zaten videoda. Aa uzaylıya benziyor. Lan bu Sakar'ın arkadaşı.
Aynen.
Bence bu Sakar.
O birden geçti. Uzay yapmış.
Senin akrabana benziyor.
Uzay yapmış Sakar bak.
Sakar bu Sakar.
Bak üstüne ip var ha. Üstüne ip var.
Abi yıldızlar çok güzel olmamış mı?
Evet. Yıldızları çok güzel yapmış da çok uğraşmış ya. Helal olsun. Bunu tebrik ediyorum. Bu zor.
Vallahi helal olsun.
Alkışla.
Belki map'tir.
Alkışlayın.
Belki map'tir ama.
Sakar alkışlasana.
Arkadaşlar.
Sesi gelmiyor. Alkışla. Böyle bir sürü alkışla.
Alkışlayayım mı ben?
Bilgisayara vurma o <laughs> Tamam tamam neyse. Bu arada arkadaşlar videoyu da görüyorsunuz zaten. Crazy Fox Movies kanalından izliyoruz. Onların da kanalına abone olmayı gerçi unutabilirsiniz. Onlar da çünkü TikTok videoları topluyor.
Aha bunu yaparım. Bunu yaparım. Onu demin yaparım.
Hatta eğer bu video çok izlenirse, 500 bini falan geçerse, umarım geçer, kanalımız için iyi olur.
Aa, ben bunu yaptım.
Sizler de Minecraft'ta yaptığınız TikTok videolarınızı bana Instagram üzerinden yazın, atın, ben de videoya koyayım.
Reklamı kapat.
Sizin TikTok videolarınızı izleyelim.
Abi hatırladın mı? ATV şey yapmıştı, ben yaptım bunu.
Ben bunu ilk defa görüyorum.
Abi bir şey değil mi? Bu denizcilerin demiri attığı şey.
Evet, bu şey, bunun bir ismi var ama.
Denize attığı demir. Çıpa mı denir buna?
Çapa çapa.
Çıpa mı?
Çıpa değil, çapa.
Çapa.
Çapa çapa.
He.
Yo yo yo. Hadi demir atalım derler.
Kanca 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 kanca.
Kanca, kanca da olabilir. Yok kanca biraz daha sivri, ucu sivri oluyor. Bu ucu sivri değil.
O da sivri.
No no no, sivri değil.
Bu Minecraft ama.
Bunun ağırlığı önemli. Denizin şey.
Ya geminin hareket etmemesini
Ama bu gerçek odası
Ha,
sağlıyorlar.
yapıyor.
geminin bir yere gitmemesini sağlıyor. Ağır olduğu için.
Aynen.
Yok.
Mesela bir yerde duruyorlar.
Bir dakika bu ne yapıyor ya?
Bu ne yapıyor?
Ona atıyorsun, gemi hareket etmiyor.
İzliyorum. Bambu koydu oraya. <laughs>
Onları büyütsek bence yukarıdan çıkacak.
Bu arada video biter bitmez like isteyip video kapan...
Ya olmadı.
Aha bitiyor video. Allah'ın sevdiği kuluyum ya. Arkadaşlar TikTok videomuz buraya kadardı. Çocuklar hemen eve gidiyoruz. Yürü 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 yürü. Arkadaşlar biz şimdi no no no, bir de artık like gelirse bu video 15.000 like,
Ya bir tane daha izleyelim.
Geldim geldim geldim.
12.000 like atarsanız söz veriyorum ikincisi gelecek. Herkes şimdi
Abi kameraya bak.
bakıyorum.
Ben bugün burada yatacağım.
Sakar kameranın önüne gel.
Bak.
Kameranın önüne gel, önüne. <laughs> Sakar. <laughs> Tamam dur. Kamera. <laughs> Fakir ne yapıyor? Fakir uyuyor.
Seni yaptı da yiyor.
Şş, bana bak bana bak, gel gel Sakar gel.
Şş, gel gel gel.
İzle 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 izle.
Kaç numara 12? Aa, burada burada burada. Aa.
Bir bir.
Aa, burada burada burada. Arkadaşlar. Fakir mi lan şu? Aynen. Neyse arkadaşlar, umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse bir like bırakıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Abone olup zile basarsanız her videodan haberdar olursunuz. Bay bay. Ben odama gideyim de yatayım ya.
Bay bay.
Vallahi akşam o. Fakir.
Kameraya bakın kameraya.
Odamda ne işin var odamda? Çık dışarı.
Kameradan izliyorum sizi.
Tamam tamam, dur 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 dur.
Serice. Hadi hadi hadi. Hadi beni zorlama hadi hadi. Hadi. Aferin. Bak gel buraya gel buraya. Nasıl kaçıyor? Bye.
Didn't even get to cross.